Yine ben geldim. Çayınızı kahvenizi yaptınız. Beni izlemeye koyuldunuz.
Burası.
Gel be
Gidelim, gel.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Abi önümde elim Ben ona nasıl bir çek attım ya?
Spike ortada düştü.
Sen mi istiyorsun çiçek kız?
Hayır hayır, sen istersen diye getirdim.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike
Look. Look. Damn.
Jet.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Sikeceğim seni bekle.
Rakip öldürüldü.
<laughs> Sürekli pompalıyor ölüyor. Yine arkadaş buldum kendime. Phoenix hemen tekme.
Evet.
Biz?
Bye bye.
Kanka biz arkadaş değil mi?
Güle hadi. Siktir orospu aferin.
Bir düşman kaldı.
Fenayım ya. Şu Spectre'yi oynuyorum ya ben.
Öten aleti durdurdum.
Oğlum.
Sesleri salıyorum.
Aldın lan.
Oğlum adam bıraktı la.
Savunucular
Kanka ben size bir yerle oynarım.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Çok tatlılardı ya. Cypher hariç tabii ki.